Barbaros Kardeşler, Jean Louis Belachemi. Kitap Önsözü. Dört Barbaros kardeşin yaşantısını tüm ayrıntılarıyla dile getirmek bu kitabın sınırlarını aşar. Biz de bunu bilerek bu sıradışı kişilikleri kendine özgü karmaşıklığı içinde sunmak amacıyla en belirgin olaylara değinmekle yetindik. Her ne kadar bu kardeşlerin ünü en azından ve ancak Şarklen François I'in Kanuni Sultan Süleyman'ın ünüyle boy ölçüşebilirse de Barbaros kardeşler o yüzyılın o kahramanlık ile numaracılığın at başı birlikte gittiği Rönesans yüzyılının en çelişkili kişileri olarak göze çarpmaktadırlar. Gerçi Müslüman idealizmi onların işlediği kusurları örtbas etmiş ve tarihe sadece yılmaz birer inanç savunucusu olarak geçmelerine olanak vermiştir. Buna karşılık Batı tarihçilerinin gözünde onlar birer cehennem meleği veya tutkularını alabildiğine koyvermiş yaman birer serüven düşkünüdürler. Öte yandan belgeler biraz titizlikle araştırılacak olursa Barbarosların bambaşka kimlikleri de ortaya çıkar. Bu kardeşler Osmanlı tarihçilerinin ve Cezayirli yazarların bize sundukları o çelişkilerinden arındırılmış gözü pek korsanlar değil de baş kaldırıcı kimliğini her zaman korumuş ve yaşam hakkını arama tutkusundan asla vazgeçmemiş her yönüyle birer insandır. Barbaros kardeşlere ilişkin bize kadar ulaşmış bilgiler önünde sonunda pek yüzeysel kalıyor. Sadece en büyükleri Oruç ve en küçükleri Hayrettin adlarının damgasını tüm bir çağa vurmayı bilmişler ve bu ikisinin ünü öteki iki kardeşi İlyas ve İshak'ı sözcüğün tam anlamıyla gölgede bırakmıştır. Çağdaşlarının onda bulduğu tüm kusurlara karşı Oruç, bu çizgi dışı ailenin gene de en şaşırtıcı bireyidir. Yıkıcı fırtınalardan yana zengin yaşantısı, sürekli kendini arayışı, görülmedik derecelere ulaşan şiddet tutkusu onu bize çekilmez biri olarak gösteriyor. Bununla birlikte kişiliği tüm kusurlarına baskın çıkacak derecede güçlü bir kişilik. Gerek yoksulluktan, gerekse yazgısının oynadığı oyunlardan ve insanların baskısından çektikleri aralıksız içini kemiriyor ve onu hayal kurmak ile at başı giden kin duygusuna ve hareketliliğe sığınmaya zorluyordu. Onda çocuksuluk ve şeytanlık, kırılganlık ve güçlülük en yüksek doruklara ulaşıyor, akıl almaz bir şiddette birbiriyle çatışıyor ve o anlaşılmaz iç dünyasının karanlık dehlizlerinden ve yeraltı ırmaklarından başka bir yerlerde bir hasta yaşamı sürmesinden öte bir yaşamı engelliyordu. Kimi zaman Alman İmparatoru Frederick Barbaros ile karşılaştırılan Hayrettin'e gelince o aşırılığa ve unvana düşkündü ve kendi çıkarından başka bir şey gözetmedi. Ölümünden sonra 300 yıl sürecek garip bir hanedanın kurucusu olarak Türkiye ve Cezayir geçmişinde silinmez izler bıraktı. Pek çok tarihçi Barbaros'u bir savaşçı, bir mimar ve kısaca bir insan olarak göklere çıkarırken Sultan Süleyman da onu emrinde çalışan denizcilerin gelmiş geçmiş en yeteneklisi olarak görüyordu.
Başka koşullar altında ve başka bir yerlerde olsaydı belki de daha az parlak bir yaşam sürerdi ama sonsuz yükseltme hırsı belleklerde yer etmiş olsa bile Şarlken'in ürkütücü emellerine karşı çıkmak konusunda Müslümanlara paha biçilmez hizmetleri olduğu da yadsınamaz bir gerçektir. Bu dört korsan kardeşi adım adım izlemek hiç de kolay bir iş değildir. Aynı olayların, hatta aynı ifadelerin sürekli yinelendiği Türk el yazması metinlerin tek düzeliği, en gözü pek araştırmacıyı bile yıldıracak niteliktedir. Bu olayların olduğu gibi gün ışığına çıkartmamak ne yazık. Bu yüzdendir ki burada okur pek önemli bir sav ile karşılaşmayı beklememeli. Tarihi söylenceden ayırmaya hiç kalkışmadık. Çünkü İslam evreninde bu ikisi çok zaman değirmenle suyu gibi birbirinden ayırt edilemez. Ama bir sözü şimdilik burada bırakalım. Çünkü okuyucuyu gerek bu geçmişte yaşamış kişilerin, gerekse her şeyin görkem, duygusallık ve yaşama tutkusu perdesine büründüğü bu çağın bir araştırmasına sürükleyecek, merakını uyandırmaya yetecek kadarını açıklamış bulunuyoruz nasıl olsa.